Herkese merhaba arkadaşlar, ben S N Z Strong, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yine bir değişik futbol oyunu oynayacağız. Bu sefer P U B G Mobile değil, evet. Bir değişiklik yapayım dedim. Ya daha yeni indirdim, çok güzel bir oyun. Bayağı da skills'i öğrendim de. Dur bir dakika, kaleci olacağım. İzle izle Muslera Muslera. Muslera. Muslera'yı izle. Ananı satayım ya. <laughs> Mallık yaptım, dur. Tamam, Muslera alamasak da belki Icardi oluruz. Dur. Dur. Mauro Icardi. Şimdi geliyor. Mauro ya Allah'ım. Bekle, Muslera olacağım tekrar. Hop. İzle, izle hareketi, izle hareketi. Hareketi kes. Hareketi kes kanka. Pas ver lan sen de o e. Hop. Onunu satayım. Dribbling. Pas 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 pas. Hadi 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 hadi. Hop hop hop. Ah, şutumu çaldı. Oy, kafa gol kardeşim. Ananı satayım, asist yapmışım. O e. Yine golümü çalmış ya. Videonun sonunda oyunun ismini vereceğim arkadaşlar. Mal ya, pas da vermiyor. Lan pas. Lan pas. Oğlum golümü çalıyorum biraz pa- Vereceğin yeri de seni de var ya. Hadi lan. Ah. Hayır. Hayır. Ver lan şutumu. Lan şutumu çaldı. Aha. Ver. Ver. Bu benim hakkım. Bu benim hakkım. Bu benim hakkım. Bu benim hakkım. Kız gelince ben. Ay. Kardeşim kimse gelsin. Arkadaşlar şu müthiş gol için lütfen aşağıdan abone olup like atmayı unutmayın. Arkadaşlar bu güzel golümü beğendiniz mi beğenmediniz mi yorumlara yazın. Gel. Bırak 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 bırak. Lan bırak. Oğlum bırak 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 kardeşim, oynamayı bilmiyorsun. Ananı satayım. Tamam. Hop. Ananı satayım. Lan bana bırak. Lan pas ver. Ya <laughs> golümü çaldı. Şu anlık bot internetim yok çünkü botlarla gireceğim. İnternetim yok. Gol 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 gol. Cristiano Emanuel. Çalım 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 çalımı izle, çalımı izle. Babayın çalımı. Al al. Lan G K al. Lan G K G K G K G K G K G K G K yapacağın işi G K. <laughs> Dur. Lan G K mi olsam dur. Benim G K bir bok yapamaz. Helal lan G K, en azından bir şeyler yaptın da. Oy. Lan oğlum topu engelledin, nasıl tutamıyorsun? Terledim dur. Ya vereceğin pas.
Daha.
Qué casualidad que hoy te toca realizar tareas se le moja.
Hop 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 hop. Lan oğlum çalım at. <laughs> Tamam. Bak G K'cim adam ol canım arkadaşım.
A dirección se te moja la tarea.
G K. Fernando Muslera. Muslera bir daha. Son anda Muslera. Ver lan sen de topu. Pas. Lan pas. Lan önüm. Hay ananın. Bu arada sizinle, sizlerle de oynayabilirim oyunu. Sadece bana istek atın ya da oda verin. Ya her neyse işte Instagram'dan yazın arkadaşlar, beraber oynayalım. Ama abone olmak şart. Aşağıdan kanala abone olup like atmayı unutmayın. Abone olmadıysanız. Bu benden sizlere gelsin. Süde yaptık. Sarıyor ha lan. <laughs> G iki geçeceğim dur. Bu geri zekalı. Bizim eleman. Aha. Pas. Oğlum. <laughs> Pas. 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 Lan nereye atıyorsun topu geri zekalı? Hop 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 izle izle Ronaldo. Cristiano Ronaldo kardeşim. Ronaldo'yu izliyorsun. Şimdi Ronaldo. Hocam.
Ronaldo bıraktı şimdi. Victor
Pas. Pas. Şu bir pas düzgün at lan, bir pas. Bir pas. Al bak ben sana ne güzel atıyormuşum. Yo atamıyormuşum aslında. İnşallah seker lan. Ya ananı satayım, hepsini çaldı. Neyse comeback atmış olduk. Şimdi Ronaldo'yu izle. Ronaldo, Ronaldo. Aa, kendi kalene atacaksın aptal. Az. Aha helal lan, ilk defa. Ananı satayım, ben de ayaksızım. Hop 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 hop. Aha, aha yine çaldı golümü. iki bin yedi yüzü ben kazanmışım. E, es çerez mayonez. Evet arkadaşlar bir tane daha gidelim. Harbi sardı bak, harbi. Konuşsam çok şanslıyım. Harbi sardı bak. Hadi. Şimdi geliyor Mauro Icardi. Mauro Icardi'den. Of, solu çok güzeldi. Dur panenka yapacağım. Bot sal, bot sal, bot sal, bot, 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 hop, bot, bot, bot. Ananı satayım. Sal. Golüm gidiyordu dur. <laughs> Hop. Gol. Bu golü hak etmiştim bak. Çünkü çok golüm çalındı. Bir kere de ben çalayım ama ne olacak?
Mal ya. Bu nasıl G K'lik? Ananı. Harbi otistik ya. Pas ver. Ha, top benden. Hadi. Şimdi Mauro Icardi. Mauro Icardi. Çalma. Çalma. Çalmadı da top adama gitti. Bak onlar ne güzel paslı oynuyor. Oh. <laughs> Gol, gol, gol. Evet. Şimdi aboneler için güzel bir şut çekek mi? Arkadaşlar bu benden like atanlara gelsin. elli like'da bunun da devamı gelecek. Sadece elli like istiyorum. Oğlum elli like fazla mı oldu lan? Tamam arkadaşlar otuz üç, otuz dört, hadi otuz, O E gibi pazarlık yapalım arkadaşlar. otuz beş like anlaştık, olur mu? otuz beş like'da devamı geliyor. Hop, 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 hop. Vur. Gol. Lan hayır. Son pişmanlık onun satayım, top gitti. Son pişmanlık ne yarar? Versene kanka. Kanka versene. Kanka ver, şurada dribbling yapacağım. Diyen elemanın şutları. Diyen elemanın şutları. Tamam. Kanka sal. Lan benim topumu sal. Hop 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 hop. Halı sahaya kız gelince o elemanın çalımlar. Tamam. Tamam şimdi yapacağım. Halı sahaya kız gelince o elemanın şut. Lan dur yapacağım. Yapacağım ne olur yapacağım dur. Lan dur. <laughs> Prime açtım Prime. Ben Optimus Prime. Gel. Gel baba baba. İşte benim gibi G K var mı kardeşim hiç bu Türkiye'de? Hop hop Muslera'yım aga. Bak adama pas verdim. Pasımı ver. Pasımı ver. Pasımı ver. Pasımı. Ya ananı satayım. Çaldı. Yenilelim lan. Ben pas vermem. Yenilelim. Oğlum konuşamıyorum. Yenilen. Yenilenim. Yeni, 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 yenilenim. Yeni, yenilelim. Yenilelim he. Oğlum bir sana yenilelim. Yenilgi alayım yani. Yenilirim daha iyi bak. Oğlum ben konuşana kadar maç bitti. Ben konuşana kadar maç bitti maç. Terledim. Tamam mı? Burada bir saate yakın video çekiyorum. Bu O E çalıyor golümü. Gol! Cristiano Ronaldo. Geldi.
Yusuf En-Nesyri verdi pası. İsimleri atıyorum bu arada. Adamların ismi yok maalesef. Hadi. Attı. Osayi Samuel'e. Sonra geldi. Icardi attı çalımını. Icardi, Mauro Icardi, Mauro Icardi, gol. Gol. Solo. Gol sonunda iki sıfır. Benim adamı görüyor musunuz? bir ve iki atıyorum. Benim adam bir şey yapmıyor. Hemen bir daha aldı topunu. Harika gidiyor. Genç oyuncu. Hayır, ayaksız bir genç oyuncu. Genç oyuncunun anasını. Aha, bırak, bırak. Hop, hop, hop. Hop. Cristiano Emanuel Icardi Rivero Muslera. G K benim. Çık. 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 Allah'ın belası. Çık çık. Lan oğlum oyunun hassasiyet. Bak, sağa atmak için sola atman lazım. Bu ne lazım? Toprakta araba mı sürüyorsun? Sola gitmek için sağa kaydır gibi. Sinirlendim oyuna da ya. Bok gibiymiş arkadaşlar, vazgeçtim ya. Oynamam bunu ben altmış like gelene kadar. Zaten altmış like gelmez, o yüzden diyorum. Oynamıyorum kanka. Abi ben buna şimdi ana bacı gitmez miyim? Kanka pas vereceksin kanka. Kanka pas vereceksin mi kanka? Kanka pas vereceksin mi? İyi. Bak. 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 Ben bu adama ana bacı girmez miyim kanka? Şimdi sağa atmak için sola kaydıracağım. Aynen öyle bak. Ya abi oyunun hassasiyetlerinin de. Pas pas. Lan versene. Lan o ne? <laughs> Mal ya oğlum, her şeyimi çalıyor bak, vallahi söverim ama ha. Ben buna ana bacı gitmez miyim abi? Ananı satayım. Aha böyle. Sağa atmak için sola atman gerekiyor işte. Geri zekalıca oyun. Ben buna ana bacı gitmez miyim abi? Aha aha aha. Halı sahaya kız gelince o elemanın şutlar. Hayır yapamadım, dur. Hadi sağ, sahaya kız gelince elemanın ya elemanın da. Aa git oldu. Sahaya kız gelince elemanın yaptığı dribbling. Sabotajmış. Yo, izin vermem ki gol atsın. Golümü çalınca sabotaj olmuyor ama ben onun şutlarını alınca sabotaj mı oluyor? Pas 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 lan pas. <laughs> G K yok. G K'yi anadan yaptılar. G K'nin annesini İşte bu kanka, koyarım. Koyarım aga. Kanka pas. Kanka oy. Kanka. Evet arkadaşlar, bugün döşemeci oynuyoruz. Uzun zamandır istenen o döşemeci oyunu. Ah, sal. Sal. Sal kara it köpek. Kara it köpek ne oğlum? Yeni kelimeler öğreniyoruz. Ya bu da gidiyor rakibe top atıyor ama ya. Arkadaşlar şunu söyleyeyim bak, oyun geliştirmesi lazım. Ben yapsam daha iyi oyun yaparım abi, bok gibi ya. Hop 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 hop. Bak bak abi, böyle falsolu top yok. Adam sola atmak için sağa atıyor. Benim de beyin tersten çalışıyor kardeşim, anlamıyorum. Vücut sıcaklığım altmış derece kanka. Ya abi bak. Bak ben böyle şutlara gelemiyorum. Ananı satayım, top bana gelmiş. Kız görünce o eleman. Tamam, niye konuyu full kızlara bağladık anasını satayım. Ben onu da çözmüş değilim. Sorgulamayın lütfen. Kendim bilmiyorum ama size nasıl söyleyeyim. Hop hop hop. Başka bir şey söyleyeyim mi? kırk yılın başında prime açan o eleman. Tamam aga, ben videoyu bitiriyorum. Yeter, ilk defa hat-trick'imi yaptım. iki bin beş yüz puanla hepsinin toplamına bile soktum. Ulan cidden koymuş muyum? Hepsinin toplamı. altı yüz, dört yüz, bin, bin yedi sapla kardeşim. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Kanala abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşürüz. Devamı elli lan dur. Devamı elli like'ta geliyor arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Sizleri seviyorum. Bay bay.